Müzikle ders çalışılmalı mı?
Bence sizi masa başına oturtmanızı sağlıyorsa evet, çalışın. Düşük verimle çalıştırır bu arada. Gerçekten bu bir şeyden kişiden kişiye değişebilen bir şey değil zaten. Ama sizi masa başına oturtuyorsa çalışın. %30 verimlilik %0 verimlilikten, yani hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir. Ama olabildiğince müziği erkenden kapatmaya çalışın.
Problemde bir soru kaç dakikada çözülmeli?
Sorudan soruya değişir ama hedefiniz 1,5 dakikaya kadar düşmek olmalı.
Arkadaşlarla toplu çalışmalı mıyız?
Arkadaşlar bu arkadaş grubunuza göre çok değişebilecek bir şey aslında. Ama sizin normal kapasitesin...
Kapasitans.
Unuttum. Bu arkadaş ortamınıza bağlı. Eğer kapasitenizi kısıtlayan bir arkadaş ortamınız yoksa, yani siz 2-3 saat masanın başında oturabiliyorken arkadaşlarınız yarım saat 40 dakikada mola veriyorsa bu sizi tabii ki kısıtlar. Ama sizin çalışma düzeninize uygun bir arkadaş ortamınız varsa tabii ki birlikte çalışabilirsiniz. Hatta zaman zaman birbirinizin sorularını da çözebileceğiniz için faydalı bile olur. Ama dediğim gibi bu çevrenizin analizini doğru bir şekilde yapmak ve kendinizin farkında olmak burada çok önemli bir faktör.
Herkes her şeyi bitirmiş gibi hissediyorum, ne yapmalıyım?
Kimsenin bir şey bitirdiği yok. Sakin ol ve çalışmaya devam et. Ayrıca şu an herkes her şeyi bitirmiş olsa bile sana Ağustos'ta, Ekim'de hangi neti yapıyordun diye YKS'de yerleştirmiyorlar. Sınav günü ne yaptığına bakıyorlar.
En çok eğlendiğin konu neydi?
Benim en çok eğlendiğim konu analitik geometri, her formül her formülden çıkıyor. Bu benim çok hoşuma gidiyordu.
Tamam.